Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Katar'da Dünya Kupası'nın açılışı dolayısıyla liderlere verilen resepsiyonda Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile tarihe geçecek olan bir fotoğraf verdi. Fotoğrafta Erdoğan'la Sisi'nin tokalaşıyor olması, iki bin on üç yılında Mısır'da Müslüman Kardeşler iktidarına darbe yapan ve yönetimi ele geçiren Sisi'ye katil, darbeci diyen Erdoğan'ın özellikle muhalefet tarafından eleştirilmesine neden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan askeri müdahaleyi darbe olarak ifade etmiş ve Sisi'yi tiran olarak adlandırmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan katıldığı bir canlı yayındaysa Sisi ile ilgili şunları söylemişti.
Tayyip Erdoğan niçin Sisi ile görüşmüyor diyenlere cevap veriyorum. Aracı olanlar oluyor, geliyor zaman zaman. Ben böyle bir kişiyle asla görüşmem. Her şeyden önce onun bir defa genel afla içerideki bütün bu insanları serbest bırakması lazım. Serbest bırakmadığı sürece de biz kalkıp Sisi ile görüşemeyiz. Görüşenler de şunu bilmesi lazım ki onlar da tarihte farklı bir şekilde değerlendirilecektir.
O dönemde Müslüman Kardeşler ve Mursilerle fikren bağ kurduğunu her fırsatta belirten Erdoğan, Mursilere ve Müslüman Kardeşlere karşı darbe yaparak yönetimi ele geçiren Sisi hakkında söylediği olumsuz söylemlerin ardından Mısır'la Türkiye arasında soğuk ilişkiler başlamıştı. Hatta Türkiye'de de Sisi karşıtı birçok yayın yapılmış, Mısır Konsolosluğu Sisi'ye karşı propagandalara sahne olmuştu. Erdoğan'ın Sisi ile yan yana gelmekten itina ettiği açıklamaları Mısır ve Türkiye ilişkilerini kopma noktasına getirmişti. Dönemin siyasi ve sosyolojik ruhunu yansıtan Rabia işaretinin çıkma sebebi ve meydanlarda kullanılması Sisi'nin darbesine karşı olunduğunu gösteren önemli bir etkendi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan her meydan konuşmasında bu işareti kullanarak Müslüman kardeşleri anıyordu. Şimdi ise merak edilen bu fotoğraftan sonra Rabia işaretini Erdoğan'ın bir daha kullanıp kullanmayacağı. Mısır Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Erdoğan ve Sisi'nin Katar'daki el sıkışması ikili ilişkileri geliştirmenin başlangıcı olacak ifadelerine yer verildi.